Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle çakmak gazıyla pürmüzlerinizin, piknik tüplerinizin kartuşlarının nasıl dolacağını anlatacağım arkadaşlar. Bunun için gerekli bir malzemeler sadece gaz ve maket bıçağı, herhangi bir aparata ya da başka bir şeye ihtiyacınız yok. Nasıl dolduracağınızın en kısa yöntemiyle anlatacağım arkadaşlar. Bununla ilgili bir sürü aparatlar, şunlar bunlar satılıyor. Bunlara hiç gerek yok. Böyle olmaz filan diyen arkadaşlar da çıkacaktır yorumlarda kesin. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben aylardır, yıllardır konuşuyorum. Birkaç arkadaş mesaj atmış. Nasıl yapıldığını çeker misin diye. O yüzden çekiyorum bu videoyu da. Şöyle arkadaşlar. Gazın şu uç kısmını şöyle şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle iyice gösterelim şöyle. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Aynı çakmak doldurur gibi sonra gazımızı basacağız arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok basit. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Tek hamle gözünüzün önünde videoyu duraklattırmadan, kesmeden tek seferde doldurdum arkadaşlar. Evet, şu anda gaz ilerliyor. Siz de kartuşlarınızı bu şekilde çok rahatlıkla doldurabilirsiniz. Herhangi bir para vermenize gerek yok. Aparat almanıza gerek yok. Bu şekilde yapın. Tek seferde arkadaşlar olay bitmiştir. Bakın kartuşumuz doldu. Takıyoruz yerine. Evet arkadaşlar, bir de yakayım, denemesini de yapayım, görün. Hemen çakmak alıp geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Diğer arkadaşlarımız da bu videodan faydalansın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.